Bu yıl, yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılında salgının gelişme seyri ve ilgili kurum ve kuruluşların uyarıları da dikkate alınarak üniversitelerde örgün eğitim yüz yüze başlayacak.
Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar, üniversite rektörleriyle ilk kez bir araya geldiği toplantıda YÖK'ün geleceğe dair yeni vizyonunu paylaştı. Toplantıda ayrıca iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılına dair değerlendirmede bulunuldu. Yüz yüze eğitim süreciyle ilgili izlenecek yol haritasına da değinen YÖK Başkanı Özvar, bu yıl yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılında salgının gelişme seyri ve ilgili kurum ve kuruluşların uyarıları da dikkate alınarak üniversitelerde örgün eğitim yüz yüze başlayacaktır dedi.
Üniversitelerde örgün eğitim yüz yüze başlayacaktır. Özellikle uygulamalı eğitimlerin gerekli tüm tedbirler alınarak yüz yüze yapılmasının sağlanması, program kazanımlarının elde edilmesi açısından oldukça önem arz etmektedir. Teorik derslerin ise salgının seyrine göre yüz yüze veya belirli bir oranda uzaktan öğretimle verilebileceğini de hatırlatmakta yarar görmekteyim.
Salgın döneminde yüz yüze eğitim sürecinde yükseköğretim öğrencilerinin kalacağı yurtların da önemli olduğuna dikkat çeken YÖK Başkanı Özvar, yurtların kullanımı konusunda gerekli açıklamaların yakın zamanda yapılacağını duyurdu.
Kredili Yurtlar Kurumu'na bağlı yurtlara gelince, buraların yönetimi Gençlik ve Spor Bakanlığı uhdesindedir. Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı olarak Gençlik ve Spor Bakanlığımız ve Sağlık Bakanlığımız ile temas ettik. Yurtların kullanımı konusunda gerekli açıklamaların yakın zamanda yapılmasını beklemekteyiz.
Özvar, Covid on dokuz salgınının yayılımı konusunda tedbirleri içeren güvenli kampüs kılavuzunun da hazırlandığına dikkat çekti.
Yükseköğretim Kurulu olarak kampüs ve yerleşkeler için Covid on dokuza yönelik tedbirleri içeren bir güvenli kampüs kılavuzu ile eğitim öğretim süreçlerine yönelik ikinci bir rehberi bu yıl güncellemelerle birlikte çerçeve kararlarımızı içeren bu iki rehber uygulamalarda yol gösterici olacaktır.
Üniversitelerde gerçekleşecek yüz yüze eğitim sürecinde yurtlarda alınması gereken önlemlere de değinen YÖK Başkanı Özvar, alınacak önlemler hakkında bilgilendirmede bulundu.
Yurtlarda mümkünse aşılı kişilerle aşısız kişilerin ayrı yerlerde kalmasının sağlanması, aşısız bireylerin P C R takiplerinin yapılması, belirti gösterenler için izolasyon